Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Valorant'ta aim en iyi şekilde nasıl kasılır adlı bir video çekeceğiz. Bugün arkadaşlar bak bir yerden çıkarken aim'iniz hep kafada olacak şekilde sizi geliştireceğim. Bunu iki hafta düzenli olarak yapınca adamlar her zaman kafa atacaksınız. Gövdeye body falan sıkmak yok. Bacağa sıkmak yok. Hep aim'imiz kafada olacak. Bu gördüğünüz nişangah hep kafada olacak şekilde sizi geliştireceğim. Hadi başlayalım. Öncelikle arkadaşlar bir yerden çıkarken şu şekilde değil, böyle yere bakıp çıkmak değil de havaya e, nişangahınız hep kafa şekil, kafada olacak şekilde çıksın. Bak nişangah burada kafa, kafa. Şöyle çıkacağız. Şöyle, tamam mı? Böyle yere bakıp çıkmak yerine kafaya bakıp çıkacağız. Aim'imiz, gördüğümüz nişangah yere bakmayacak arkadaşlar. E, kafa, kafa şeyinde olacak. Nişangah kafa tarafında olacak. Bakın direkt kafada. Vurdum kafaya. Aldım kafayı. Aldım kafayı. Şu şekilde. Eğer nişangahınızı da kendinize göre ayarlarsınız. Bakın arkadaşlar benim nişangah ayarım şöyle. Nişangah ayarlarım şöyle. Bunu istediğin gibi renkli yapabilirsin. Ana çizgi saydamlığı bir, ana çizgi kalınlığı iki. Önemli olan yer burası arkadaşlar. İç çizgi e, saydamlığı. Bak saydamlık benimki tamdır, full. İç çizgi uzunluğu yedi yapmışım. Bakın bu on dokuz yirmi yapınca böyle oluyor. Ben yedide kullanıyorum. Tam böyle şey sıfırlıyor. Bu da kalınlık oluyor arkadaşlar. Bak kalınlık ben, ben iki iyidir ya. İç çizgi uzaklığı da bakın arkadaşlar. Aradaki mesafeyi şey yapıyor, büyütüyor. Bu sıfır yapın. Bak direkt arada mesafe olmasın. Ben böyle kullanıyorum. Bunlar hepsi sıfır. Nişangah rengini de istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şu anlık böyle kullanıyorum. Böyle direkt çıkınca kafaya vurabiliyorum. Devam edelim. Bakın çıktık mı arkadaşlar? Bakın. Aim bir iki tane sıkıp kafaya vuracağız. bir, iki. Bunu her zaman günlük olarak günlük şekilde yapacağız. Aim çalışacağız. Aim. Bak bütün oyunlarda hemen hemen böyle bir şey vardır. Alıştırma yeri, bir poligon gibi bir şey vardır.
Eğitim sahası vardır. Gireceksin eğitim sahasına, poligona gireceksin. Aim kasacaksın. O oyunu tanıyacaksın. Nişangah hassasiyeti bu arada çok önemli. Kendine göre nişangah hassasiyetini ayarlayacaksın. Benimki nişangah hassasiyetini dört, yakınlaştırma hassasiyeti çarpan ise bir nokta on yedi yapmışım. Bunu kendinize göre ayarlarsınız artık. Arkadaşlar böyle nişan hassasiyetlerini art-, artırıp ve azaltabiliyorsunuz. Başlıyoruz. Sakince hop kafa, hop kafa. Bunu istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu istediğiniz gibi şey yapabiliyorsunuz. Bakın F üç tuşuna basıp, e, hızlı, kolay, orta, zor yapabiliyorsunuz. Zor bayağı gerçekten zor. Seri elli hedef öldür, yüz hedef öldür yapabiliyorsunuz. Botları yana gitme şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Sağa sola gidiyorlar. Seni zorlaştırıyorlar. Bot zırhı açık kapalı fark etmez de bunlar önemli değil. Bunlar çok önemli. Bakın bunlar zorda eğer yapabiliyorsan bayağı iyisindir demektir. yirmi beş üzeri yapabiliyorsan çok iyisin demektir. Arkadaşlar bak bunu yaptıktan sonra bak bunu devamlı geleceksin, yakınlaşacaksın. Bak mesela iki kişi yan yana ya. Şunu ikisine vurmaya çalışacaksın. bir iki. Bu ikisine. bir iki. Şu ikisine. bir iki. Bak vuramadım mesela. Bu ikisine. bir iki. Şu ikisine mesela. bir iki. bir iki. bir bir iki. bir iki. bir iki. bir iki. Böyle bu şekilde gelişeceğiz. Bunu günlük her seferinde yarım saat poligonda geçireceğiz. Günlük yarım saat poligonda elimizi ısıtacağız. Elimizi eğimini tam ayarlayacağız. Günlük yarım saat iki haftada en iyi eğime kavuşacaksınız. Bakın bak yürürken bile eğimim hep kafada oluyor. Bunlar zamanla olan şeyler. Ben de pek şu an tam iyi oyuncu değilim. Ama zamanla oturacak. İki haftada düzenli yarım saat girersek bu işi çözeriz. Bir de diğer testlere gidelim. Arkadaşlar bir de burada fare hassasiyetini, fare kontrolünü en iyi şekilde geliştirmek için bir talim şey var. Talim yapıyorsun. Bakın şöyle şuraya atlıyorsun. Öyle böyle gidiyorsun. Zıplıyorsun. Hassasiyetini geliştiriyorsun. Eğimini geliştiriyorsun. Bu da oyunun bize sunmuş olduğu güzel bir ayrıcalık. Burada kendini geliştirebilirsin. Poligonda oyunu tam olarak çözebiliyorsun. Başlayalım. Öldüm bak arkadaşlar, tekrar diriliyorum.
Bakın arkadaşlar, dönüm noktasına ulaşıldı diyor. Burada sıfırlayıp tekrar oraya geçebilirsin. Eğer sıfırlarsan tekrar oradan başlayacağım. Eğer yani burada fazla yapamamış olsan tekrar sıfırlayıp oraya gidebilirsin. Buradan devam ediyorsun. Bakın öldüm. Tekrardan dönüm noktasına geliyorum. Buradan başlıyorum. Düştüm. Tekrardan oradan başlayacak. Bakın burada bir daha dönüm noktası sıfırlasam yine tekrar başa döneceğim. Buradan sonra arkadaşlar böyle yapıyoruz. Allah, öldüm. Şöyle kutuya geliyoruz. İşte arkadaşlar burada da talim yapıyorsun. Böyle kutulara çıkıyorsun. Taşların üstünden, üstünden geliyorsun. Böyle devam ediyor. En sonunda görevi başarıyorsun buranın üzerine çıkınca. Şu an jet'i aldım. Bakın jetle uçuyorum. Bakın böyle geliyor. Buradan çıkıyorsun. Bakın burada da bir dönüm noktası. Böyle, böyle talim yapıyorsun arkadaşlar. Arkadaşlar burada da bir talim noktası var. Evet arkadaşlar, şu an başka bir bölüme geldik. Burada da bak şu hedefe vurarak burada senin nereye vurduğunu gösteriyor. Buradan sıfırlayabiliyorsun. Bu, bu şeyler gidiyor. Bak vuruyorum. Bu beş metre bölümünde beş metre vuruyorum. Nereden vurduğunu gösteriyor. on metre yapıyorum. Sıfırlıyorum. Böyle kendini geliştiriyorsun. on biraz az oldu. Bunu bir otuz yapalım. otuzda bakın bak bak sıfırlıyorum. Bak burası gitti ya. Bak şunu, şuraya vurdum. Burada gözüküyor. Burada senin nereye tam olarak vurduğunu gösteriyor. Burada da kendini geliştirebilirsin. Günlük beş dakika yaparak elli metre yapalım, bir deneyelim. Evet. Tam on ikiden vuruyorum şu an. Böyle kendini geliştirebiliyorsun. Bu bot bu bota vurarak da bakın puan artıyor. Böyle de bak yedi tane vurmuşum. altı yüz seksen puan. Öyle gösteriyor. Şimdi başka bir yere gidelim.
Arkadaşlar buradan Evet arkadaşlar, burada da Spike imhası, Spike'ı imha ediyor. Orada Spike kurulu başlayınca e, adamlar, düşmanlar var, düşmanlar savaşıyorsun. Onun gücünü de ayarlayabiliyorsun. Botlar var. Bakın zor, zorluk zor, kolay, orta. Bir kolay yapalım. Kolay bayağı kolay. Bir yapalım. Başla diyor. Bak satın alma evresinde silahını alıyorsun. Evet, başlıyorum şimdi. Burada kendi geliştirsin. Kolay, bayağı kolay. Spike'ı çözünce oyun bitiyor. Bunun Spike'ı kurma bölümü de var. Aynı şekilde bu sefer Spike'ı kuruyorsun. Botlar geliyor, savaşıyorsun. Bitiyor, tekrardan seni başa atıyor. Buradan böylece kendi geliştirebilirsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Bir sonraki videoda karakterleri tanıyorum adlı bir içerik çıkartacağım. Jett'le oynayacağım, Brimstone oynayacağım. En iyi şekilde nasıl bu karakterlerle oynanır adlı video çekeceğim. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Sesimden dolayı özür dilerim. Kusura bakmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.